Merhabalar, hoş geldiniz. Önceki derste öğrenmiş olduğumuz düzeltme araçlarıyla bir fotoğraf rötuşlama alıştırması yapalım. Gelip katmanımızı CTRL-J ile çoğaltıyoruz. Bu katmanda çalışmalar yapacağız. Buradan Healing Brush Tool'la işlemimize başlayalım. Şöyle fotoğrafa yaklaşıyoruz. Şuradan bir referans noktası alıp buraya uyguluyoruz. Buraya uyguluyoruz. Buraya uyguluyoruz. Şuradan bir referans noktası aldık. Buraya uyguladık. Şöyle şu şekilde. Evet, Healing Brush Tool'la bir miktar düzeltme yaptık. Patch Tool'a geçelim. Patch Tool'la da düzeltmek istediğimiz alanı seçtikten sonra hiçbir şeye basmadan sadece mouse'u gezdirerek referans almak istediğimiz bölgeye gelince bir kez sol tıklıyoruz. Bir kez daha tıklayınca uygulamayı yapmış oluyor. Aynı şekilde. Yani Patch Tool, Healing Brush Tool'a göre bu tarz işler için daha kullanışlı, daha işlevsel ve daha gerçekçi sonuçlar veriyor. Yüzünde krem var arkadaşın bolca. Eline de bulaşmış. Şurayı acaba yok edebilir miyim? Bir deneyelim Patch Tool'la. Şöyle yapsak. Yani fena olmadı. Kesinlikle Patch Tool daha çok kullanışlı. Tavsiye ediyorum. Patch Tool'a alışın. Devam ediyoruz. Bir sonraki aracımız Blemish Removal Tool. Bu da Patch Tool'dan farklı olarak kaldırmak istediğimiz noktaya tıklayıp mouse'u sürüklediğimizde yan tarafa geçip oradaki referans noktasını tıklamış olduğumuz siyah noktaya uygulamış oluyor. Diyelim şuradaki kılı kaldıracağım. Ama tam kaldıramadım. Fırçayı biraz büyütüyoruz. Şöyle.
Şöyle basılı tutup çekiyoruz. Küçülttük fırçayı. Tıkladık, basılı tuttuk, çektik, uyguladık. Bu da çok kullanışlı. Patch tool gibi. Orada etrafını seçiyoruz. Burada direkt fırça boyutunu noktaya göre ayarlayıp tutup çekiyoruz yani. Aradaki fark bu. Kullanım alışkanlığınıza göre hangisi daha kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Evet, genel olarak düzeltmeler yapıldı. Şöyle öncesi sonrasını görebilirsin. Şu diğer kremi kaldırsam mı diye düşünüyorum ama bir bakalım. Şöyle bir deneyelim bakalım. Şöyle. Yani. Evet, güzel oldu. Şurayı da. Yani bunu sonsuza kadar türetebiliriz tabi. Ama şöyle gayet güzel. Şimdi bunun üzerine bazı efektler ekleyeceğiz. Yani ayar katmanlarını görmüştük. Hem onların da pratiklerini yapmış olacağız. Görmediğimiz ayar katmanlarının da, yani göstermeyeceğim demiştim. Yeri geldikçe kullanacağız demiştim. Onları da göstermiş olacağım. Örneğin geliyorum buradan Adjustment Layer'dan Color Balance ekliyorum. Burada 3 farklı parametre var. Gölge alanlara etki etmesini istersem, şimdi bunu çektiğim zaman saçın da rengi değişecek. Dolayısıyla bu pek kullanışlı değil. Bu arada geri getirmek için isterseniz böyle sıfıra da getirebilirsiniz veya bulunduğunuz noktada çift tıklayınca da sıfıra dönecektir. Orta tonlara hafiften böyle bir ton ilavesi yapabiliriz. Çok hafif. Şöyle sarımsı bir ton. Birazcık daha kırmızı. Kırmızı sanki biraz fazla oldu. Biraz daha mavi. Öncesi sonrası. Böyle hafif bir ışıma gibi çok hafif bir ton eklemiş olduk. Biraz da highlight'lara etki edelim. Çok kırmızı oluyor. Şöyle. Şöyle hafiften Yani şöyle güzel gibi. Kapattık bunu. Bir miktarda levels ekleyelim. Neydi? Siyah alanlara etki eden parametreyi. Yani koyu alanları daha koyu hale getirme. Bakın saçtaki renk değişimini görebilirsiniz. Biraz da beyaz alanları daha da beyaz, fazla patlatmadan çok çekersek beyaz kısımlarda vurgular artıyor. Şöyle orta tonları da biraz aydınlatabiliriz. Bunlarla fazla oynamayalım. Yani bu direkt pikselleri aydınlatıp karartmaya yarıyor. Fotoğrafın geneline etki ediyor. Ama koyu ve beyaz alanlar sadece siyahlara ve beyazlara etki ediyor. Yine öncesi sonrası. Evet, saçlar ve fotoğrafın geneli biraz daha aydınlandı. Hatta şu aydınlık çok fazla oldu. O yüzden şu saçlara daha yoğun bir etki olsun istiyorum. Evet, biraz daha etkili oldu. Bunu da kapattık ve Selective Color ekleyelim bir de. Burada hedeflenen renk aralıkları var. Kırmızılar seçili. Yüzde de kaldırmak istediğimiz noktalar genellikle kırmızı ağırlıklı olduğu için kırmızı açıkken kırmızının siyah kısımlarını, yani kırmızı içindeki koyu alanları şöyle biraz daha beyaza doğru çekerek o kırmızılığı biraz daha hafifletmiş oluyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki noktalar özellikle lekeler gitmiş oluyor. Sarılara gelelim. Sarıları da biraz sağa doğru çekersek fotoğrafın genel parlaklığını alıp sadece kırmızıları aydınlatma gibi bir yola gitmiş oluruz. Kırmızılardaki parlaklığı biraz daha artırabiliriz. Evet, bir öncesi sonrası yapalım. Bu katmana gelip CTRL H'ye bastığımda öncesi ve şöyle sonrası. Öncesi, sonrası. Evet, düzeltme araçlarıyla basit anlamda bir fotoğraf rötuşlaması yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.